Merhaba dostlar. Bugün analizini yapacağımız ikinci hissemiz yine bir spor hissesi, Fenerbahçe hissesini analiz edeceğiz. Galatasaray analizi olur da Fenerbahçe olmaz mı? Derbi şeklinde devam edelim. Bu ekranda gördüğünüz hissemiz Fenerbahçe hissesini aylık grafik. Yani burada her mum bir ay ifade ediyor. Hissenin genel yapısı bu şekilde. Yani şurada bir kanal var ve ara kanal var. Şu anda hisse ara kanala doğru gidiyor. Peki ara kanalın hedefi ne diye bakacak olursak, ara kanalımızın, daha doğrusu direncimizin, ara kanal direncimiz ve orta vade hedefimiz 177-178 lira. Bu ara kanal direncimiz ve hedefimiz. Eğer burayı kırarsa nereye gider dersiniz? Yani bir üst kanala geçerse, hedefi kaba taslak 500 küsür lira oluyor. Tabii bunun için ekstra haberler ve başarılar gerekebilir. Yani üst kanala geçebilmesi için. Şu an için orta kanal hedefimiz 178 lira. Orta vade Fibo'ya bakmak istersek, Fibo destek dirençlerimizi görmek açısından Fenerbahçe'nin şöyle bir özelliği var. Yani ben uzun zamandır borsada ilk defa bir hissenin yani bir spor hissesinin FK'sını gördüm. Genelde FKP'de de pek görünmez. Hep eksiye çalışırlar. İlk defa FK gördüm. Fenerbahçe bu anlamda tebrik ediyorum bir Galatasaraylı olarak. Hissemizin Fibo orta vade, Fibo destek dirençleri. Şu anda mevcut fiyatı 130 lira. Yakın direnci 141 lira, 142 lira civarı. Destek kısmında 116 lira. 116 ile 142 lira arasında şu anda hisse hareket ediyor. Yukarı kırarsa, 140 liranın üstüne atarsa 194 lira kısada hedefi, orta vade hedefi, kanal direnci az önce söylediğimiz 178 lira. Fibo'ya göre de 194 lira orta vade hedefi var. Yani hisse Kasım ayında yukarı giderse hem orta vade, bakayım şöyle, Kasım değil Ocak'ta giderse hem 194 lira hem de orta kanal direncini görmüş olacak. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.